Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün yüz yirmi F P S'i size göstereceğim. Gameloop'ta tabi. Çok konuşmayacağım. Ee, gördüğünüz gibi videoda çok belli ne yaptığımız. Evet, ayarlara giriyoruz ve gördüğünüz gibi doksan F P S alıyoruz şimdi. Grafik ayarlarında gördüğünüz gibi Extreme Plus var sadece. Ultra Extreme olması lazım. Ee, Gameloop ayarlarına giriyoruz. Yani buradan da girebiliriz. Yani aşağıda o marketten de girebiliriz. Buradan ayarlara basıyoruz. Ee, model ayarları. Model, model ayarlarına giriyoruz ve, e, çoğunuzda, e, özelleştirme yok sanırım. Özelleştirmeye basıyoruz ki kendimiz, e, bir model bulacağız. Burada Samsung yazıyoruz ve modelde de S M S, evet, S M X dokuz yüz on yazıyoruz burada. Yani ses kaydıyla, e, video biraz şey olabilir. Ben ses kaydını sonra alıyorum. Siz kusura bakmayın. Evet, S M X dokuz yüz on yazıp kaydete basıyoruz. Ve her şeyi ve Gameloop'u her şeyi kapatıyoruz. Yani aşağıdan yukarıdan ne her taraftan ki olabiliyor. Yani restart da yapsanız da olur yani. Ama her yerden kapatıyoruz. Evet. Ve Gameloop'un olduğu yere, yani kurduğumuz yere gidiyoruz. Ya buradan gireceğiz Program Files'dan ya da bu Gameloop'un üzerinden, e, right click yapıp Open File Location'e direkt oraya gidiyor. Evet. Şimdi yukarıdan T X bu ne bilmem ne zımbırtısına basıyoruz ve burada U I folderine giriyoruz. Burada emulator E N buluyoruz. Emulator E N'i right click yapıp ve shortcut düzenliyoruz. Bu hata diyor ki desktop'a yönlendireyim mi? Yönlendireyim mi? Biz de yes'e basıyoruz. Evet, folderi kapatıyoruz. Burada right click yapıp ve properties'e basıyoruz. Bu target yazdığı yerde var ya, son tarafında. Son. Evet. Ee, tam dibinde bir tane boşluk bırakıyoruz ve bu hatlardan buluyoruz. Adam bilmiyorum. Gördüğünüz gibi dash mi diyorlar Türkçe'de, ne diyorlar? Yani V M bir boşluk yüz.
Gördüğünüz gibi zaten V M boşluk yüz ve Apply'a basıyoruz. OK. Evet. Şimdi her şey düzeldi. Ama her zaman aç, e, açmak istiyorsanız buradan açacaksınız. Emülatör I N'i direkt basacaksınız. Yani marketten gidip açmak yok. Buradan açıyoruz ve gelmesini bekliyoruz. Dediğim gibi marketten sakın kesinlikle açmıyoruz. Evet. Şimdi emülatör açılacak size. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, şimdi P U B G'ye açıyoruz. Evet, bir hata veriyor. Buna iptal yazıyoruz. İptal. İptala basıyoruz ve tamam değil. Tamam yazarsak yani yine doksan F P S'e gidecek. İptala vuruyoruz ki P U B G'ye giriyor burada. Gördüğünüz gibi burada girmesini bekliyoruz ve giriyor. Evet. Vallahi ben oynamadım modu henüz. Direkt size yüz yirmi F P S'i yönlendirmeye geldim. Evet. F P S'i de açıyoruz. Evet. Şimdi ayarlara gidiyoruz ve grafik ayarlarına gördüğünüz gibi Ultra Extreme geldi ve aşağıda frame rate var. Ama lobide yüz yirmi F P S henüz yok. Bilmiyorum gelecek mi gelmeyecek mi? Yani oyun içinde yüz, yüz yirmi F P S gelmiş. Kardeşler. Mutlu olun. Geldi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz ile yüz on arasında, yani yüz yirmi F P S kadar yani bundan sonra, değil mi? Yani sizin gördüğünüz, e, video altmış F P S'lik ama siz yani sol taraftan gördüğünüz gibi yüz ile yüz yirmi arasında değişiyor. Evet, umarım sevmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Eğer tabii kendi ayarlarımı söyleme, göstermemi istiyorsanız yorumlara yazın tabii ki. Hepinizi seviyorum. Haydi bana eyvallah.